Evet sevgili kardeşlerim, gelin sizlerle beraber ÖSYM'nin çok sevdiği önemli bir padişahtan daha bahsedelim. Özellikle bu padişahımız on dört yaşında tahta çıkmış. Bu padişahımız döneminde Londra, bin sekiz yüz kırk Londra Anlaşması var. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi var. Bu padişahımız döneminde Kırım Savaşı var ve bin sekiz yüz elli altı Paris Anlaşması var. Peki bu dönemde Kavalalı Mehmet Ali Paşa sorunu aynen kardeşlerim devam ediyor. Babası döneminde başlamıştı bu sorun ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa öyle güçlenmişti ki Nizip Savaşı'nda devletin ordusunu yenmişti. Bu yüzden de kardeşlerim özellikle daha da güçlenmesin diye İngiltere olaya müdahil oldu. İngiltere az değil, bu sorun benim de sorunum, sadece ikiniz arasında sorun değil diyerek aldı Mısır'ı Londra'ya götürdü. İç sorun dış soruna dönüşüyordu. Londra'da bin sekiz yüz kırkta toplandılar ama biz önceden önlem almıştık. bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı'nı ilan ettik ki Londra'da aleyhimize karar çıkmasın diye. Londra'da Mısır'ı masaya yatırdı İngiltere ve dedi ki bundan böyle Mısır özerk hale gelecek. Yani iç işlerinde serbest, dışarıda Osmanlı'ya bağlı olacak. Mısır valiliği babadan oğula geçecek ve valilere Hidiv ünvanı verilecek. Aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin çıkardığı kanunlar Mısır'da da geçerli olacak denildi. Vay İngiltere! Mısır'da güçlü bir devletin kurulmasını engelleyerek sömürgelerine giden yolu güvence altına almaya çalışıyordu. Burada kazançlı çıkmıştı İngiltere. Sonra bin sekiz yüz kırk biri gösteriyordu tarihler. Hünkar İskelesi'nin üzerinden sekiz yıl geçmiş ve Hünkar İskelesi artık aktifliğini yitirmişti. sekiz yıl sürecek demişlerdi çünkü. Bu yüzden İngiltere elini çabuk tuttu. bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni yaptı ve Hünkar İskelesi ile Rusya'nın elde ettiği kazanımları bir anda bir kalemle silip attı. Ardından Boğazlar uluslararası bir statü kazandı. Artık Osmanlı'nın hiçbir hükmü Boğazlar üzerinde kalmadı. Sonra bir Kırım Savaşı patlak verdi. Ah, kutsal yerler sorunu dediler. Macar ve Leh mültecileri meselesi dediler. Rus elçisi Mençikov'un protokol kurallarına uymayışı dediler. Sevgili kardeşlerim, bir de üstüne üstlük Ruslar gelip Sinop'ta cayır cayır donanmamızı yakınca Kırım Savaşı başladı. İngiltere'si, Avusturya Macaristan'ı, Piemonte'si, kardeşlerim özellikle birlik oldular Fransa'sıyla ve kardeşlerim Osmanlı'nın yanında yer aldılar. İngiltere, Fransa, Piemonte, Avusturya, Macaristan Osmanlı tarafında yer alırken Rusya tek başına üç yıl boyunca bu devletlerle mücadele etmek zorunda kaldı. Dayanamadı.
Ve bu savaşta Florence Nightingale gönüllü hemşirelik yapmak üzere Osmanlı ülkesine geldi. Bu savaşta ilk telgraf hattı döşendi. Bu savaşta kardeşlerim ilk defa dışarıdan borç alındı. İngiltere'den ilk dış borç bu savaşta. Ve savaş sonunda aleyhimize karar çıkmasın diyerek ıslahat fermanını ilan ettik. Ve Paris Antlaşması için masaya oturduk. Kardeşlerim, iyi ki de ıslahat fermanını ilan etmişiz. İngiltere ayakta alkışladı Paris Antlaşması'nda bizi. Ve Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak. Toprak bütünlüğü Avrupalı devletler tarafından korunacaktır diyerek o hasta halimizde bizi Avrupa Birliği'ne kabul ettiler. Eee İngiltere Rusya karşısında bizi koruyup ne yapıyor? Kolluyor. Sırf Rusya sıcak denizlere inmesin diye. Bu padişah dönemimizin en önemli siyasi olaylarıydı bunlar. Peki başka ne yaptı bu padişahımız? Seni gidi seni! Tanzimat ve ıslahat fermanlarını ilan ederek fermanlar padişahı olmuş bu padişahımız. Tanzimat fermanında herkes, herkes, herkes diyerek gezmiş. Islahat fermanında gayrimüslim, gayrimüslim, gayrimüslim diye dolaşmış. Mustafa Reşit Paşa Tanzimat fermanını Gülhane Parkı'nda okurken Gülhane-i Hattı Hümayun adı da verilmiş. Mehmet Emin Ali Paşa da zavallı ıslahat fermanını tek başına okuyuvermiş. Hey gidi günler! Bu padişahımız döneminde ilk defa kağıttan para bastırıldı, biliyor musunuz? Gayme dediler buna. E, Kırım Savaşı'nda ilk dış borcu İngiltere'den alan bu padişah. Ve ilk banka, Bankı Dersaadet kuruldu bu dönemde. Bankı Dersaadet, Osmanlı İlk Bankası ve yabancı menşeli bir banka daha. İngiliz menşeli Merkez Bankası diye geçiyor. Para basma yetkisini bile elinde tutuyor. Bankı Osmani. Bu dönemde muhassıl adı verilen vergi memurları var. Eee ıslahat fermanıyla iltizam sistemi kaldırılınca, mültezimler ölüp gidince bakın taşrada vergi toplayan muhassıllar oluşturuluyor. Bu dönemde vapurculuk şirketi Şirket-i Hayriye kurulmuş. Hatta İzmir-Aydın arasına demiryolu işletmesi kardeşlerim açılmış. Belediye örgütünü bu adam kurmuş. Darül Muallimin Erkek Öğretmen Okulu da bu adam döneminde. Erkek. Encümeni Daniş, Bilim Akademisi diyorlar. Avrupa'dan getirilen fen kitapları burada tercüme ediliyor. Bizim okullarımızda okutulacak seviyeye indirgeniyor. Ahmet Cevdet Paşa da kurulun başkanlığını yapıyor. Kızlara özel rüştiyeler korumuş ortaokullar. Aynı zamanda idadi denilen liseler bu dönemde açılmış. Milli Eğitim Bakanlığı, Meclis-i Marifi Umumiye Nezareti de bu dönemde. Devlet memuru yetiştiren bir okula ihtiyacımız mı vardı? Onu da açmış bu adam. Mülkiye Mektebi demiş. Polis teşkilatı bu dönemde, jandarma teşkilatı bu dönemde. Çekememişler bu adamı. Baskıyla indirmek istemişler. Darbeyle yok etmek istemişler. Kuleli vakasıyla onu indirmeye çalışsalar da başarısız olmuşlar.
İlk özel gazetemiz Tercüman Ahvalimiz bu dönemde. İlk Türk dergimiz Vakayı Tıbbiyemiz bu dönemde. Ve kim bu adam kardeşlerim? Tabii ki de Abdülmecid. Fermanlar Padişahı Abdülmecid.